Adını Anadolu topraklarında yaşamış binlerce yıllık bir medeniyetten alan Hitit Üniversitesi her geçen gün daha da büyüyor. Anadolu'nun parlayan yıldızlarından biri olmaya aday Hitit Üniversitesi kuruluşunun 7. yılını kutladı.
Çorum Hitit Üniversitesi, Anadolu'nun genç eğitim kurumlarından biri. Bünyesinde barındırdığı 6 fakülte, 6 meslek yüksekokulu ve 3 enstitüyle geleceğin yıldızlarından biri olmaya aday.
Üniversitemiz 2006 yılında kurulmuş olan bir üniversite olmakla beraber aradan geçen zaman içerisinde çok büyük hamlelere imza atmış durumda.
10 bini aşkın öğrencisiyle ülke geneline kucak açan üniversite, akademik başarılarıyla da adından söz ettiriyor. Öyle ki Hitit Üniversitesi, dünyada bulunan 22 bin üniversite arasında kısa sürede 5900. sıraya yerleşti. 2006 yılında eğitim hayatına başlayan üniversite, 7. kuruluş yıl dönümünü kutladı.
Ben 7 yılda önemli bir mesafe alındığını düşünüyorum. Bu açıdan inşallah gelecek nesiller 77'yi 177'yi kutlarlar.
Hitit Üniversitesi artık Anadolu'muzda diğer üniversitelerle yarışan ve diğer üniversitelerin önüne geçme konusunda gayret gösteren önemli bir bilim merkezi oldu. Nice yıllar diliyorum ve tebrik ediyorum.
Doğum günü pastasının kesildiği törende, üniversitenin kuruluşunda emeği geçenlere plaket verildi.